Metropol araştırma sahibi Özen Sencar'ın gerçekleştirdiği son anket sonuçlarını sosyal medya üzerinden paylaştı. Sonuçlara göre Millet İttifakı, Cumhur İttifakı'nı geride bıraktı. Metropol araştırma sahibi Özer Sencar, Twitter hesabı üzerinden son anket sonuçlarını yayımladı. Özer Sencar, Ocak ayında Cumhur İttifakı'nın Millet İttifakı'nın desteğiyle Aralık ayında döviz dalgalanmaları ve çalışanlara yapılan zamların etkisi AK Parti'ye yaklaşık üç puan kazandırmıştı. Bu sonuç Ocak'taki elektrik ve doğalgaz zamlarından önceydi. Bu zamların etkisi Şubat ayında açıkça göreceğiz ifadelerini kullandı. Metropol araştırma sahibi Özen Sencar'ın yayımladığı ankette vatandaşlara Millet İttifakı'na mı yoksa Cumhur İttifakı'na mı yakınsınız sorusu soruldu. Vatandaşların yüzde kırk üç nokta yedisi Millet İttifakı yanıtı verirken yüzde kırkı Cumhur İttifakı yanıtını verdi. İkisine de yakın değilim cevabı yüzde altıda kalırken fikrim yok diyenlerin oranı yüzde sekiz nokta bir oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.